Kıymetli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz kitabımıza. Üçüncü bölümde kalmıştık. Üçüncü bölümümüzün ismi Anne Boleyn. Hemen ekranı büyütüyorum. F11'e bastım. Ekran büyüyor. Tıkladım. Evet. Şöyle biraz da büyütelim. Değerli arkadaşlar, Anne Boleyn'de kaldık. Şimdi Margaret carefully put the necklace back into the box. Margaret dikkatli bir şekilde kolyeyi tekrar kutuya koyuyor arkadaşlar. Tekrar değil de kutuya koyuyor diyelim. Then looked at me ve sonra döndü bana baktı. So then the king married Anna Boleyn, she said. Ve dedi ki sonra king yani kral Anne Boleyn'le mi evlendi? Yani Anne Boleyn'le evlendi değil mi yani? O şekilde arkadaşlar. Was Anne very special? Anne özel miydi? Was she really very beautiful? Acaba çok mu güzeldi? Ya da yani çok güzel miydi? Şeklinde arkadaşlar bir anlamlandırma içerisine giriyorum. Hemen yukarıya kaldırıyorum, devam ediyorum. Sonrasında bir bakıyorum. Some people say that she was. Bazı insanlar onun güzel olduğunu, yani özel olduğunu söylerler. And the other say that she wasn't. Fakat bazı insanlar da bunu kabul etmezler. Yani kabul etmezler. Onun güzel olduğunu söylemezler. But she had beautiful long black hair. Fakat onun çok güzel uzun siyah saçları vardı. And the most wonderful black eyes. Ve harika siyah gözleri vardı. When men looked into her eyes, yani erkekler onun gözünün içerisine baktığında, gözüne baktığı zaman they fell in love with her. Ona aşık olurlardı. Tell me more about her, said Margaret. Margaret dedi ki bana biraz daha ondan bahsedebilir misin? Well, Henry was in love with her for about 7 years before they married. İşte Kral Henry onunla evlenmeden önce, ona 7 yıl önce, yani evliliğinden 7 yıl önce aşık olmuştu. 7 years. Evet, 7 yıl. 7 yıl. Yani 7 yıl mı gibi soruyor arkadaşlar burada. Yes, it took a long time to divorce Katarina. Evet, Katarina'dan boşanması, yani Kral Henry'nin, 8. Henry'nin Katarina'dan boşanması uzun sürmüştü. And Anna wanted to marry the king and be his queen. Ve Anna kralla evlenmek istiyordu ve onun kraliçesi olmak istiyordu. She didn't want to be just mistress. Sadece bir metres olmak istemiyordu. Like the other girls. Yani diğer kızlar gibi bir metres olmak istemiyordu. Did the king have a lot of mistress? Mistress diyelim arkadaşlar. Evet. Did the king have a lot of mistresses? Yani kralın yani daha yani birden fazla yani metresi var mıydı? Asked Margaret. Margaret sordu burada. Her eyes were round with interest. Yani gözleri yuvarlak oldu. Yani yuvarlaklaştı ve bu soruya dikkat kesildi diyelim. Evet. Oh yes, I say smiling. Gülerek evet dedim. Kings can do what they like. Yani krallar sevdikleri şeyleri yaparlar, yapabilirler. İstedikleri şeyleri yapabilirler. You know, biliyorsun.
But people say that, fakat insanlar söylüyor ki Anna was very clever. Anna'nın yani akıllı olduğunu, çok akıllı olduğunu söylüyor insanlar. She said no to king. No to the king. Yani krala hayır diyebilmiştir. Hayır, hayır demiştir. Again and again. Tekrar ve tekrar. And so he had to marry her to get what he wanted. Ve en sonunda kral yani istediğini almak için onunla evlenmek zorunda kalmıştır. Değerli arkadaşlar. And how long were they married? Yani onlar ne kadar evli kaldılar? Burada kız soruyor arkadaşlar. Less than 3.5 years. Yani 3,5 yıldan daha az. Diğer sayfaya geçiyorum. Hemen geçtim arkadaşlar. Burada zaten sol tarafta görüyorsunuz. Hemen bu Anne Boleyn. Hemen altında, resmin altında bir yazı da var. Ona da bakalım. People say that Anna Boleyn was very clever. İnsanlar Anna Boleyn'in çok akıllı olduğunu söylerlerdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alttaki resme bakıyoruz. Is that all? Yani bu her şey mi? Said Margaret dedi. King Henry broke with the Pope to marry Anna and they were only married for 3.5 years. Yani King Henry, Kral Henry Anna ile evlenmek için Papa ile olan ilişkisini mi bozdu? And they were only married for 3.5 years. Sadece 3,5 yıl mı evli kaldılar? Arkadaşlar böyle geçiyor. Yes, Henry soon became tired of her. Evet. Ama Henry sonrasında bu kızdan bıktı. Yani bu kız, evet yani Anna'dan bıktı. Onunla zaman geçirmekten artık yorulmuştu. He wanted a son. Yani Henry, arkadaşlar Kral Henry bir erkek çocuk istiyordu. But she only gave him a daughter. Fakat bu Anna arkadaşlar Henry'e sadece bir kız çocuğu vermişti. Prenses Elizabeth. Evet. She nearly had another baby. Fakat en sonunda mesela bir erkek yani bir çocuğa sahip oldu. Bir çocuğa daha yani bir çocuğu daha olacaktı. But she had a miscarriage after only a few months. Sadece birkaç ay sonra düşük yaptı arkadaşlar. Öyle diyor. Düşük yaptı. Miscarriage düşük yapmak. They could see that it was a boy. Sonra işte bu düşük yapan çocuğun erkek olduğunu gördüler. Henry was very angry. Henry bu nedenle yani çok üzülmüş ve çok da kızmıştı. And 3 months later Anna was in the Tower of London. Ve 3 ay sonra Anna Londra Kulesi'ndeki hapishanede gitti arkadaşlar. Londra Kulesi'ne gitti. Henry was already interested in Jane Seymour. Bu arada Henry, Kral Henry arkadaşlar, Jane Seymour adındaki bir bayana karşı ilgi duymaya başlamış. Yani ilgi duyuyordu. You see, biliyorsun. So poor Anna went to the tower because she didn't give the king a son. Zavallı Anna, yani zavallı Anna'nın Londra Kulesi'ne, yani biliyorsunuz Londra Kulesi daha önce arkadaşlar hapishane. Buradaki hapishaneye gitmesinin tek nedeni yani krala bir erkek çocuk verememesi miydi yani?
Well, there were other things. Hayır. Yani evet gibisinden arkadaşlar ama diğer şeyler de vardı. Yani there were other things. Diğer şeyler de vardı. Başka şeyler de vardı. Anna was a strong and sometimes difficult woman. Yani Anna güçlü olmasına rağmen aynı zamanda da çok zor bir kadındı. She talked a lot. Çok çok, yani çok fazla konuşuyordu. She liked to tell Henry what to do. Henry'e ne yapması gerektiği hakkında söylenti içerisine giriyordu. Yani söylüyordu. In the end, Henry became bored of this. Ve en sonunda Henry bundan çok bıkmıştı. Remember, hatırla. He was the king of England. Yani onun İngiltere kralı olduğunu hatırla. Did she really have lovers? Yani onun aşıkları var mıydı? Onu seven başka erkekler var mıydı? Burada kız soruyor arkadaşlar. Well, some people say. Belki yani, belki bazı insanlar öyle söylüyor. Just then there was a noise outside. Tam bu arada dışarıda bir gürültü vardı. I looked out of the window. Pencereden dışarıya baktım and saw a man on a horse. Atın üzerinde bir adam gördüm. He had grey hair and was wearing fine clothes. Yani böyle beyazlaşmış saçları vardı arkadaşlar. Aynı zamanda da çok iyi elbiseler giyen beyaz, saçı beyaz bir adam gördüm. It was my Uncle William. Bu benim amcam William'di. A minute later he came into the room. Bir dakika sonra içeriye girdi. Hello, said, kissing him. Yani onu öperek merhaba dedim. I'm so pleased to see you. Yani seni gördüğüme çok memnunum. Dear Katerina, he said. Sevgili Katerina, it is wonderful to see you. Seni görmek çok güzel. Seni de görmek çok güzel. And who is this? He said. Ve bunun kim olduğunu, yani o kızın kim olduğunu sordu hizmetçinin. Turning to Margaret, Margaret'e dönerek. I am Margaret, my lady's new maid. Ben Margaret'im. Yani hanımımın yeni hizmetçisiyim. Arkadaşlar, devam ediyoruz burada. Maid. I'm very pleased to meet you. Yani tanıştığıma memnun oldum. Sizi tanıdığıma memnun oldum. Dedi. Smiling, gülümseyerek. So he went on ve sonra devam etti. What's the news? Yani neler oluyor? Gibisinden arkadaşlar. What's the news? Oh, we were just talking about Anna Boleyn, I said. Dedim ki biz yani hali hazırda Anna Boleyn hakkında konuşuyoruz. That black-eyed witch, said Uncle William. Uncle William dedi ki şu kara gözlü cadı mı? Was she really a witch? Asked Margaret. Margaret de bu arada söze karışarak arkadaşlar o da sordu. Gerçekten de cadı mıydı? Was she really a witch? Well, she was a strange woman, said Uncle William. Uncle William tekrar sözü alarak dedi ki elbette çok ilginç bir kadındı. She had six fingers on one hand. Yani bir elinde altı parmağı vardı. I saw them myself. Onu kendim gördüm. Diğer sayfaya geçiyoruz arkadaşlar.
Witches always have six fingers. Cadıların her zaman altı parmağı olur. Anna Boleyn was a wild and dangerous woman. Anna Boleyn vahşi ve tehlikeli bir kadındı. But men liked her. Fakat erkekler onu çok severdi. So she did have lovers then, said Margaret. Margaret burada söze karışarak o zaman onun aşıkları vardı değil mi? Hani gibisinden arkadaşlar. Of course she did. Elbette vardı, said Uncle William. Uncle William dedi. There were five of them. There were five of them, all white young men. İşte bu aşıklarından beşi genç insanlardı. They were all beheaded before the witch. And a good thing to do. Thing to. Yani bu aşıkları ya beş kişinin kafası kesilmiş arkadaşlar. Before the witch, yani witch dediği kişi Anne Boleyn'de öldürülmeden önce bu beş erkeğin kafası kesilmiş ve iyi bir işti. Oh uncle, I said, how can we be sure that they were all their lovers, her lovers? Yani bu insanların, yani öldürülen insanların onun aşıkları olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Bundan nasıl emin olabiliriz? One of them was her brother. Bu kafası kesilen insanlardan biri onun kardeşiydi. Well, perhaps he wasn't her lover. Belki onun yani sevgilileri olamaz, said Uncle William dedi. Bakın arkadaşlar, burada gösteriyor zaten. En alt kısımda da mesela they were all beheaded before the witch. Bu aşıkların hepsinin kafası kesildi, idam edildi. Before the witch, yani witch olarak kabul edilen, yani gösterilen Anna'dan. And a good thing too. Ve bu yani bu olay çok iyiydi. Bu olay çok iyiydi anlamında arkadaşlar. Devam ediyoruz. Said Uncle William, but I remember all those wild parties in the Queen's room. Fakat ben kraliçenin odasındaki bu çılgın partilerden birini, yani çılgın partileri hatırlıyorum. There was dancing and laughing all night sometimes. Bazen gece, yani geceleyin dans ve gülüşmeler vardı. She was a bad woman, I am sure of it. Yani çok kötü bir kadındı, ben bundan eminim. I think that Henry believed the stories about Anna. Ama ben zannedersem, yani burada diyor ki kadın, ben zannedersem Henry believed the stories about Anna. Anna ile ilgili bu hikayeye inanıyordu. Çünkü arkadaşlar, he wanted another wife. Çünkü başka bir kadınla evlenmek istiyordu. Dedim. A wife to give him a son. Yani ona bir erkek çocuk verebilecek bir kadınla. Little Margaret was listening to us. Arkadaşlar, burada Little Margaret dedi bu hizmetçi kız. Was listening to us with great interest. Evet, yani küçük Margaret bizi büyük bir dikkat ve ilgiyle dinliyordu. So nobody was sorry when Anna died, she said. Ve dedi ki Margaret, o zaman Anna öldüğünde yani kimse buna üzülmüyordu. Kimse üzülmedi, değil mi?
No, many people were pleased. Hayır. Birçok insan buna çok sevindi. Said Uncle William. Uncle William dedi. Yani Uncle amcam dedi. She had a lot of enemies. Then he looked at both of us. But why are you talking about Anna Boleyn? That's very old news. Burada arkadaşlar, she had a lot of enemies. Yani o kadının, Anna'nın çok düşmanı vardı. Then he looked at both of us. Ve sonra amcam dönüp bize baktı. But why are you talking about Anna Boleyn? Neden Anna Boleyn hakkında diyor bu kadar konuşuyorsunuz? That's very old news. Bunlar çok eski hikayeler, çok eski haberler. Evet. I found this old box of Henry's Whitehall Palace. Bu kutuyu Whitehall Palace'daki, yani Whitehall Sarayı'ndaki Henry'nin odasında buldum. I say, dedim. Inside there were letters from each of Henry's wives. Bu kutunun içerisinde Henry'nin her bir karısından gelen mektuplar var. And Margaret wanted to know all about them. Ve Margaret de bu konu hakkında her şeyi bilmek istiyordu. Where is the one from Anna Boleyn? Where is the one from Anna Boleyn? O zaman yani Anna Boleyn'den gelen mektup nerede? Said Uncle diye Uncle sordu. Evet. Uncle William sordu. He opened the box on the table. Masanın üstünde kutuyu açtı. I want to read what she wrote to her dear husband. Onun sevgili kocasına ne yazdığını öğrenmek istiyorum. Ah, here it is. İşte. 18 May 1536. 1536 yılının Mayıs ayının 18. günü. That is the day before she was beheaded. Bu onun idam edilmeden önceki günü. He began to read the letter aloud. Sesli bir şekilde mektubu okumaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi mektubu okuyoruz biz de. Evet. Tower of London. Londra Kulesi'nden. 18 May 1536. 18. Yani 1518 Mayıs 1536 arkadaşlar. Dear Henry. Arkadaşlar, bu mektubu biliyorsunuz Anne Boleyn yazmış. Çünkü Anne Boleyn Henry tarafından öldürüldü. Yani kafası kesildi, idam edildi. İdam edilmeden önceki gün bu mektubu Henry'e yazmıştı arkadaşlar. Bakalım ne diyor mektupta. Kim diyor bunu? Anne Boleyn. Hadi bakalım. Evet. Dear Henry. Sevgili Henry, this is my last letter to you. Bu benim sana yazdığım en son mektup. Tomorrow I'm going to die. Yarın öleceğim. When you open this letter and read it, bu mektubu açıp okuduğunda I will be dead and buried. Ölmüş ve gömülmüş olacağım. Diğer sayfaya geçiyoruz.
Mektup devam ediyor arkadaşlar. During the last few weeks, my life has been very hard. Hayatımın son birkaç haftası oldukça, oldukça sertti. Yani oldukça zordu. During the last few weeks, my life has been very hard. Evet, hayatımın son birkaç haftası oldukça zordu. I have been very afraid and very lonely. Korkuyordum ve yalnızdım. I have walked around my room. Odamın içerisinde geziyordum. Thinking of you. Seni düşünerek odamın içerisinde geziyordum, yürüyordum. I wanted you to take me away from this terrible prison. Yani senden beni bu korkunç hapishaneden çıkarmanı istiyordum. But now I know that I'm going to die. Fakat şu an biliyorum ki öleceğim. I feel calm. Sessizlik içerisindeyim. They tell me that you have spoken angry words about me. Yani insanlar diyor ki sen benim hakkımda kötü konuşmuşsun. They tell me, evet, that you have spoken angry words about me. You say I have had 100 lovers. Not just the five poor men who have died because of me. Öyle söylüyorlar ki sen benim için yani yüzlerce aşığı olan birisi, yüzlerce aşığı olan birisi olarak yüzlerce sevgilim olduğunu söylemişsin. And not just the five poor men who have died because of me. Ve benden önce öldürülen bu beş kişinin benim yüzümden öldürüldüğünü söylemişsin. You say. But I didn't have lovers, Henry. Fakat sevgilim yok, Henry. Yani sevgililerim yok. Not one. Bir tane değil. And you know it. Ve sen bunu biliyorsun. Bir tane bile yok. Yani not one. Bir tane bile. And you know it. Ve sen bunu biliyorsun. I was a true wife to you. Sana düzgün bir eş oldum. But you listened to my enemies. Fakat sen benim düşmanlarımı dinledin. And that is why I am here. Ve bu nedenledir ki ben buradayım. I ask one last thing. Senden son bir şey istiyorum. Please be kind to our daughter Elizabeth. Lütfen yani kızımız Elizabeth'e karşı kibar ol. Don't be angry with her. Ona kızma. Because of me. Benim yüzümden ona kızma. She is so very young. O çok genç. Not yet 3 years old. Halen daha 3 yaşında bile değil. I am sending a gold necklace to give to her. Sana bir altın kolye veriyorum ona vermen için. It will help her to remember me. Beni hatırlamasına yardımcı olacak. I have only a little neck Benim incecik bir boynum var. So it will not be difficult for the French sword to cut through it tomorrow. Yarın o Fransız kılıcı için bu boynu kesmek oldukça zor olmayacak. Tonight I will pray for God to forgive you. Bu gece Tanrı'nın seni affetmesi için yalvaracağım. Your wife Anne Boleyn. Karın Anne Boleyn. Tekrar konuşmaya dönüyoruz arkadaşlar. And was Anne beheaded the next day? Asked Mariette. Mariette sordu. Dedi ki ve Anne o günden sonra öldürüldü mü? Yes, I said. Evet dedim. With a sword. Bir kılıçla. That is how they do it in France. İşte Fransa'da idam edilme şekliyle. Yani Fransa'da insanların idam edildiği gibi. How terrible, said Margaret, holding her neck. Yani Margaret boğazını tutarak o ne kadar korkunç diye dedi arkadaşlar. Nasıl korkunç dedi. Well, I know that Henry did the right thing, said Uncle. Fakat diyor ben biliyorum ki Henry doğru şeyi yaptı. Uncle dedi. Said Uncle William. Anne Boleyn was no good. Anne Boleyn iyi biri değil yani iyi değildi. She wasn't real queen. Gerçek bir kraliçe değildi. Not like Caterina of Aragon. Aragon'la Katerina gibi değildi. He stood up. Ayağa kalktı. I must go, he said. Artık gitmeliyim. This is all very interesting. Bütün bu anlattıklarımız ilginç. But I came here to talk to your brother. Fakat ben buraya senin kardeşinle konuşmak için geldim. I will go and find him. Gidip onu bulacağım. Goodbye for now. Ladies. Bayanlar şimdilik hoşça kalın. He smiled and left the room. Ve gülümseyerek odayı terk etti. What is the necklace? Asked Margaret. Margaret söze tekrar girerek bu kolye nerede? I can't find it. Onu bulamadım. I said dedim. Looking in the box. Yani kutuya bakınca onu bulamadım. Perhaps Henry gave it to the Princess Elizabeth. Belki de Henry, Kral Henry onu Prenses Elizabeth'e verdi. Perhaps she looks at it sometimes and thinks of her mother. Belki de yani bu kolyeye bakıp da annesini hatırlaması için Elizabeth'e verdi. Değerli arkadaşlar, burada resmi görüyorsunuz Kral Henry, bu da Elizabeth. Burada perhaps Henry gave the necklace to Princess Elizabeth. Belki de Henry kolyeyi Prenses Elizabeth'e verdi diye bir yazı var. Değerli arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü dikkat ederseniz bir sonraki bölüme geçtik. Dördüncü bölüme geçtik. Henry'nin diğer karısı olan Jane Seymour'u inceleyeceğiz önümüzdeki bölümlerde. <laughs> Değerli arkadaşlar, kitap oldukça ilginç görüyorsunuz ama yaşanmış gerçek bir olay. İngiliz tarihinden bir kesit. Tarihe ilgi duyanlar için de ayrıca önemli.
Umarım yararlı oluyordur arkadaşlar. Yani benim şahsım adına bana çok yararlı oluyor. Özellikle bu tür okumaların. Neden diyeceksiniz? Yani eksikliklerimi görüyorum. Ondan sonra anlatış tarzımdaki eksiklikleri görüyorum. Bunlar bana artı olarak dönecek. Çünkü bunlar üzerinde daha fazla çalışacağım arkadaşlar. Size de başarılar diliyorum. Siz de tabii eksikliklerinizi görüyorsunuz. Mutlaka çalışmamız lazım. İyi günler.